Su bile içsem böyle mi oluyorum diyorsun? Bu biraz abartı ama. Şimdi bu konuyu biraz konuşmamız lazım. Bir doktor olarak değil de bu durumu yaşayan bir vatandaş olarak size anlatacağım bunu. Konuya şöyle başlayayım önce. Bu kanal aslında vlog kanalı. Fakat birazcık kanal amacından sapmış gibi görünüyor. Beslenme ve diyet konusunda ağırlık basmaya başladı. Aslında böyle değil. Yani bu vlog kanalı ve her şeyden biraz olan kanal. Açıklamada bahsettiğim konulardan herhangi biri senin ilgi alanına giriyorsa abone olup takip edersen çok sevinirim. Şimdi konumuza geçelim. Gördüğün gibi nedir bu helicobacter pylori? Tabii öncesine gidelim. Ülkenin belki %70 %80'inde bu problem var. Ne yesem şişiyorum. Ne yesem gazım oluyor. İshalim var. Kabızlığım var. Midem yanıyor. Hazım problemim var. Vesaire vesaire. Yani bu problemlerin çoğu çoğu insanda var. Ve bende de vardı. Ciddi anlamda yaşadım bu problemi. Bundan yaklaşık 2-3 sene önce artık böyle ne yesem berbat durumda geziyorum. Şişiyorum, kabızlık, ishal, gaz, yemek yememe derdi, uyuyamama, huzursuzluk, berbat bir durumdaydım. Bir gün gittim işe, bir şeyler yedim ve inanılmaz artık patlayacak derecesine geldim. Acilen özel bir doktora gittik, özel hastaneye. Sağ olsun 10 bin 12 bin lira kucakladılar beni. Endoskopi olduk. Sonra ne oldu? Helicobacter pylori çıktı. Dedim ki ne bu? Bu dedi ki ülkenin %80 %90'ında olan bir bakteri. Bazı durumlardan dolayı artıp çoğalabiliyor ve bunun sonucunda sende bu şikayetler çıkıyor dedi. Yani bunun devamı şöyle oluyor. Dedi ki hani dua et, korkma, sende yara yok, ülser yok. Normalde bunun ilerleyiş safhası yara, ülser, mide kanaması, mide kanseri, kolon kanseri. Yani ciddi boyutlara gidebilen bir şey. Ki zaten mide kanseri ve kolon kanserinin en büyük sebeplerinden birisi de bu bakteri. Dedim ne yapacağız şimdi? Tedaviye başlayacağız. Üçlü antibiyotik kombinasyonu. Zamanında eczane kalfalık yaptım ve bu ilaçları çok satmıştık. Oradan aklıma geldi. He dedim tamam. Başlayalım. Zaten antibiyotik kullanmak zorundasın. Çünkü bu başka türlü geçmiyor. Gene de geçmiyor da tedavi olabiliyor. Ama dikkat etmediğin takdirde yine peydah oluyor. Nasıl bir şey biliyor musun bu bakteri? Ya uyuz gibi düşün. Tam bir uyuz. Yani bir yere bulaştığında her yere yayılır ya. Aynen öyle. Sen arkadaşınla tokalaş. Arkadaşınla yanak yana öpüş. Gittin bir restoranda yemek yedin. Bir dönercide yemek yedin. Bilmem nerede yemek yedin. Her yerden bulaşabilen bir şey. Tabii en çok bulaştığı yerler tuvaletler. Ellerini iyi yıkaman gerekiyor falan. Şöyle söyleyeyim. Eşiniz var, evlisiniz. Onda çıktı. Değil mi? Helicobacter pylori çıktı. Sizin de tedavi olmanız gerekiyor. Sizde de oluyor bu, biliyor musunuz? Yani öyle değişik bir şey. Yani siz şimdi hissetmeseniz de onu belki 10 sene sonra hissedeceksiniz. Şimdi gelelim asıl konuya. Şu glutensiz beslenmek, gıda intoleransı konusuna gelelim. Ben bu antibiyotik tedavisine başladım. Bitti. Tabii ki rahatsızlık devam ediyor. Çok değil ama azar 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 gitti. Postbiyotikler, probiyotikler, fermente gıdalar, ev turşuları, ev yoğurtları, bunlara abandım resmen yani. Çünkü hem antibiyotikle zaten o florayı bir deldik, bir de toparlamamız gerekiyor. Antibiyotik tedavisi bittikten sonra 2 ay 3 ay içinde ben normale döndüm ve rahatladım. Bir tane probiyotik var. İsmini size yazacağım.
Muhtemelen şurada bir yerde olur. O probiyotiğin bulunduğu ilaçlar diyeyim. Bir araştırın. Çünkü ben ondan kullandım. Onunla birlikte antibiyotik tedavisiyle %80 %90'a varan bir başarı elde ediliyormuş. Ben de kullandım. Çok memnun kaldım. Sadece postbiyotik miydi, probiyotik mi neydi ismini, yani o bakterinin ismini yazabilirim size. İlacı yazamam çünkü reklama girer. Şimdi gelelim mevzuya. Asıl mevzuya. Ben bu rahatsızlıkları tabii bir süre yaşadım. Bir yerden sonra böyle uçtu gitti. Ondan sonra gittim, hastanelik oldum. Bana dediler ki işte senin gluten alerjin var. İşte senin gıda intoleransın var. İşte sen şuna dikkat et, sen buna dikkat et, şunu yeme, bunu yeme, bilmem ne yeme. E tamam, hadi onu yemedik olmadı, bunu yemedik olmadı. Gıda intoleransı dediniz, denedik olmadı. O kadar para harcadık sağa sola. Geliyorlar, ne diyorlar size? Bir saçınızın bir telinden alalım, alayım diyor. Bir kucaklıyor seni. Senin derdin ne bilmiyor ki. Oğlum sen doktor musun? Bu şikayetleri yaşayan insanı doktora yönlendirmen lazım. Bir rahatsızlığı neymiş bir baksın. Hemen intoleransına bakalım. Hemen glutensiz beslen. Hemen bilmem ne yap. Hani oğlum ben gluten alerjim vardı. Hani benim şeyim vardı. Gıda intoleransım vardı. Eşek gibi şu an her şeyi yiyorum ben. Hiç de bir şey olmuyor. Ben bir aydır her gün 4 tane simit yiyorum. Niye? Denemek için. Tavsiye olarak vermiyorum. Test ediyorum kendimi. Her gün 4 tane simit yiyorum ben bir aydır. Gram şişmiyorum. Gram sıkıntı yaşamıyorum. Hani lan benim gluten alerjim vardı? O kadar para aldınız benden. He? Adam geliyor size böyle böyle bilmem ne. Senin buna alerjin var. Senin şuna alerjin var. Bakın sizi uyarıyorum. Böyle sıkıntılarınız varsa helikobakter pylori'niz var mı yok mu ona baktırın. Bırakın glutensizliği, bırakın intoleransları. Önce gidin teşhis koydurun. Tanı koydurun. Ha senin çölyak hastalığın vardır. Ona amenna bir şey diyemem ki ben. Senin gerçekten doktor teşhisiyle gluten alerjin çıkmıştır. Zaten çölyaksan gluten alerjin vardır. Ona da bir şey demem. Ama önce bu intoleranstı, glutensiz beslenmekti falandı filandı, carttı curttu. Size bir doktor olarak söylemiyorum bunu. Bizzat yaşayan bir insan olarak söylüyorum bunu. Ben bir aydır simit yiyorum 4 tane. Hani benim gluten alerjim vardı. Hadi çıkıp söylesene. Hadi çıksana. Bakın bizzat yaşadığım bir şey anlatacağım size. 1,5 ay önce yaşadım ben bunu. Bir arkadaşım. Aynı problemleri yaşıyor, tamam mı? Israrla yok şuna intoleransım var, yok şuna alerjim var, bilmem neye alerjim var. En son zorla tuttum götürdüm hastaneye. Devlet hastanesine. Endoskopi oldu, kolonoskopi oldu. Tahmin edin ne çıktı? Helicobacter pylori çıktı. Ve ülser başlangıcı çıktı. Yani benim şimdi böyle bir şey de var bakın. İnsanları sağlığından ediyorlar. Sağlığından. Şimdi senin helikobakter pylori'nin var değil mi? Bilmiyorsun bunu. Glutensiz besleniyorsun. Gıda intoleransına göre besleniyorsun. Ya zaten helikobakter pylorisi olan bir insanın bütün gıdalara intoleransı olur. Hiçbir şey yiyemezsin sen. Hiçbir şey yiyemezsin. Onu yediğin an geçmiş olsun. Böyle 11 aylık hamile gibi kadın gibi gezersin böyle ortalık. Şimdi diyelim ki o arkadaşım hiç gitmedi. Doktora da benimle karşılaşmadı. Götürmedik de işte tedavisi olmadı falan filan. Aradan geçti 20 sene, 10 sene, 15-20 sene. Bu bakteri öyle sinsi pislik bir şeydir ki siz gıda intoleransım var diye birçok gıdayı kestiğinizde bunun etkileri azalır. Ama bu alttan böyle seni artık bağırsağını delmeye, yara yapmaya, mideni yara yapmaya devam eder. Sen glutensiz beslenirsin, bu işine devam eder.
Sen gıda intoleransın var diye dikkat edersin, bu işine devam eder. 15 sene sonra, 20 sene sonra bir bakmışsın kolon kanseriyim, mide kanseriyim. Böyle yaşanan vakalar var ha. Bunun vebalini nasıl ödeyeceksiniz siz? Habire milleti kucaklıyorsunuz. Senin gluten alerjin var, gel sana glutensiz diyet yazalım. Senin intoleransın var gıdaya, gel sana bir test yapalım. Ya kendinize gelin Allah aşkına ya. Denemediğim envai çeşit şey kalmadı. Bir güzel kucakladılar beni. Kucaklanmayın. Gidin tanı koydurun kendinize. Bakın sayıyorum. Şişkinlik, gaz, kabızlık, ishal, hazımsızlık, yanma, ağrı, acı. Bunları çok sık yaşıyorsan ve artık seni böyle çekilmez bir hal içine soktuysa git doktoruna önce bir kontrol ettir kendini. Normal çıkarsın, sağlıklı çıkarsın. Sonra gidersin bakarsın gıda intoleransına, gluten hastalığın var mı, çölyak hastalığın var mı? Lütfen kucaklatmayın kendinizi. Bu videoyu faydalı bulduysan ve bu tarz problemleri yaşayan bir insan varsa çevrende mutlaka gönder. Belki bir kişiye ulaşacağız. Belki bir kişi bizim sayemizde şifa bulacak. Bana yeterli. Ve videoyu da gerçekten faydalı bulduysan lütfen kanalıma abone ol ve benden desteklerini eksik etme. Bir sonraki videoda görüşürüz.